Kedi maması alacağız.
Kedi maması.
Sokak kedilerine,
Evet.
Her,
mahalledeki kedilere mama vereceğiz.
her süt alacağız.
Biz genelde mahallemizdeki kedilerimizi böyle haftada bir iki defa besliyoruz. Alıyoruz mamalar, görüyorsunuzdur şortlarda. Ama biz bugün video çekip sizle beraber beslemek istedik. Hadi gidelim. Önce mamalarımızdan birkaç tane daha alalım. Evdekiler yetmez.
Ama sizi...
Yetmez.
Ali Necati, bugün de hava çok güzelmiş ya şansımıza.
Evet, bakın arkadaşlar şimdi.
Bakın arkadaşlar, Ali Necati neler yapıyor yollarda. Yap bakalım, koş. Ay keleş, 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 keleş. Koş bakayım önümden. Kalp yapıyor size, gördünüz mü? Yerim lan senin o ellerini, gel buraya. Yakalayın şu minnoşu.
Yani
Kaç hadi, yakalayacağız aşkım. Kaç. Kaç, yakalayacağım seni. Kaç, yakalayacağım. Markete kim önce gidecek? Hadi bakalım yarış yapalım.
hemen
Kim markete önce gidecek?
Kim?
Ali Necati mi gidecek? Ben mi gideceğim? Sen mi gideceksin?
Bence Ali Necati gider.
Ben koşuyorum. Ben koşmaya başladım. Koş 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 koş.
tam bir suya.
Üyeci kedi maması.
Evet arkadaşlar, markete geldik. Evde vardı iki tane. İki tane daha alalım hadi. Hadi bakalım. Kedi mamalarını toplayalım.
Hadi alalım. Hadi nasıl alacağız?
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Biz gelmeyeceğiz mi? Aç kapıyı.
George, paralar bizde.
O zaman alamazsın, para bizde. Hadi gidelim o zaman İbo.
Biz gidiyoruz. Bay bay.
Hadi bay bay.
Bay bay.
<laughs> Hadi aç hadi.
<laughs> Hadi aç, hadi aç.
Şımarık.
Hadi geç.
Şımarık şey. Sen yerini biliyorsun zaten değil mi kedi mamalarını? Ali Necati arabaya mı bindin?
Sıkı tutun.
Ha, şimdi çok hızlı diyecek. Baba, anne çekiliyorlar.
Önce ne almışsın? Ama biz bugün kedi maması alacaktık bunlar.
Anne alabilir miyim?
Anneciğim biz bunlardan almayacaktık.
Anne!
Hayır hayır bunlardan almıyoruz ya, ver şunları ya, ver haylaz çocuk. Mama almaya geldik.
Anne!
Hayır.
Anne!
Bırakıyorum.
Anne!
Hadi al hadi al. Ama birini demiştik. Birini, ya onu ya onu. Hangisini?
Bunu.
Tamam onu alalım. Ver bunu bırakalım. İkisi olmaz.
Toy box'u mu alacaksın?
He, toy box alsın.
Tamam.
Tamam, bir tane de toy box aldık.
Anne, bir, bir, bir dahaki de sürpriz yumurta alayım, tamam mı?
Tamam alırız.
Tamam, evde var ya sürpriz yumurtanı daha açmadığımız.
Tamam. Anne bir tane bir dahakini alayım.
Açmadığın var.
Tamam, bir dahakine alırız.
Tamam alırız oğlum.
Bir dahaki sürpriz.
Şimdi gidiyoruz. Önce kedi maması.
Sonra da onu uzakta yap.
Evet, oyuncaklar.
Baba çok istedin.
Haydi bakalım. Oo, şunlara bakın. Mamaya koşun. Süt de alalım mı kedilere bir tane?
Bir.
Evet, süt alacaktık.
Evet, bir tane de süt alalım.
Koş. Koş.
Kedilerin sütü nerede?
Sütümüz nerede?
Sakal.
Bulacağız. Dur süt bulacağız oğlum.
Bakalım bir de süt alalım Ali Necati.
Sakal. Sakal sakal.
Bak sütler orada. Koşun. Küçük süt alın. Evde büyük sütümüz var çünkü. Onlara küçüğü verelim. Kedilere süt alalım anneciğim.
Tane.
Süt de veririz. Tamam.
Bunu da al.
Hadi dedim ne zamanı çok iste.
Cici bebe de alalım mı?
Hadi.
Mama yaparız kedilere.
Hayır.
Yok canım, kediler cici bebe yemezler aşkım. <laughs> Kediler cici bebe yerler mi?
Baba hadi çok iste.
Tamam, çok hızlı gideceğiz.
Onlara şimdi mama alacağız biz.
Nereden gidelim?
Hızlı.
Gelin buradan geçelim.
Buradan.
Baba hızlı.
Tamam babam.
Hadi geçin bakalım, geçin bakalım.
Koş.
Marketi talan etmeyelim.
Koş. Koş.
Oo.
Koş bana da demiş.
Bak.
Ali Necati.
Bu anne. Bu anne.
Bulduk sonunda kedi mamasını. Bakar mısınız?
Tavuklu.
Hadi
Kedi maması alıp gelene kadar Ali Necati. Neler almışsınız siz gene, bir sürü abur cuburlar.
Baba su sen.
Biz bugün buraya ne almaya geldik?
Mama.
Ne alacağız aşkım?
Mama.
Mama. Düşersen ben şöyle koyayım, sen oradan çık.
Bizim evde çekmecelerimizin içi şu anda abur cubur dolu. Abur cubur almayacağız dedin. Sen bir tane bunu almışsın. Bir tane evde olan ama yine bunu almışsın. Evet, bundan evde yok. Bunu alabilirsin.
Şunu kedileri aldı zaten.
Bunu almışsın. Bunu da kedilere mi aldın?
Ha?
Evet.
Kedi maması.
Ha, şimdi ne alıyoruz? Mama mı?
Mama.
En son annesi.
Sonunda. Hangisinden alalım? Evde şundan var babası.
Tavuklu var. Sığırlı var. Bir sığırlı alalım bence.
Aa,
En son annesi.
bak evde olan şundan var, şundan var
Tavuklu varmış.
Su.
bizde.
Su.
Ondan yok. Alalım hadi bir tane ondan.
En son annesi.
Aa, somonlu varmış.
Somon.
Aa, somonu seviyorlar Ali.
Somonlu alalım, seviyorlar.
E somonu da alayım mı?
Alayım. Bir tane tavuklu alalım.
Tavuklu da alalım.
Bir tane somon. Evde de var iki tane, yeter.
Bu annesi.
Tamam.
Bakayım.
O tavuklu.
Bu tavuklu, bu da somon balıklı.
Tavuk da alayım mı?
Tamam, tavukluyu da alalım, balıklıyı da alalım.
Tamam, alıyoruz işte.
İki tane alalım yeter.
İki tane de evde var mı?
Evde de var iki tane.
Tamam, dört tane oldu.
Şimdi dört tane. Bir de küçük kaplardan alalım
Ama ay, ay, anne.
Gel.
karton.
Anne evde açılmayan var değil mi?
Var.
Var var, sen dün almıştın ya marketten, daha onu vermedik.
Ha. Ha, açılmayan değil mi?
Evet, hiç aç.
Öyle karton tabakta yok aşkım.
Evet, tamam o zaman.
Plastik tabak. Evdeki şeyleri mi keseriz?
Evdekilerden keseriz biz de gene, aynen öyle keser yaparız.
Plastiklerden yaparız.
Ali Necati, aldın mı mamalarımızı?
Hı hı.
Göster.
Bakalım, iki tane evde vardı, iki tane de bunlardan aldık. Şimdi bunlara gideceğiz. Mahallemizdeki bütün kedilere sütlerle, mamalarla vereceğiz.
Ay tabak buldum.
Oğlum o cam kase.
Yok, o tabaklar olmaz. Biz evde şimdi pet şişeleri keseriz anneciğim.
Baba çeksene bir.
Haydi bakalım, yeterli bence.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim bakalım.
Açayım bana. Daha bakacağım.
O çikolatanı ben yiyeyim ya.
Ben de yiyeyim sen de.
Ben yiyeyim o kinderi.
Anne ben de yiyeyim sen de.
Aldık mı mamalarımızı babası?
Aldık. Aldık.
Evet, bir sürü mamalarımızı aldık
Anne.
Salamon.
arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, kedilerimizi besleyeceğiz.
Salamon Kane.
Anne.
Efendim?
Ben de yiyeyim sen de ama babam yemesin.
Bu nedir ya?
Aa, çikolatadan Diyor babam yemesin diyor. Senle ben yiyelim diyor.
Bu nedir ya?
Baban aldı.
Bunu şu camiye bırakak ya biz.
<laughs> Bakıyor ama.
Camiye bırakacağım lan seni.
Hadi gidelim de mama verelim kedilere. Bebeğim bak geliyor. Diğer arkadaşları da gelir şimdi. Gel pis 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 pis.
Geliyor. Seni demiyor.
Hadi bakalım koyalım onlar gelir.
Anne su yavrum yavrum.
Bak baban şimdi onlara tabak yapıyor. Hadi de o tabakların içine mamalarımızı koyacağız şimdi.
Sağda mısın? Yaptığımızı yaptık.
Kedicik.
Ne yapsamıyorum.
Onları sabahleyin sana ayırmıştı Ali Necati.
Gel bana.
Al.
Salam, sosis, sucuk ayırdı sana.
Şöyle yapalım. Hadi. Önce şunu, şunu açalım.
Evet, önce bir tane sığırlıyı açalım istersen.
Sığırı mı?
Ay yiyor.
Fark etmez, hiç vermedim sığırlı, hep balık veriyorduk.
Ama.
Kim hangisinden? Ha, Ali Necati.
Ben de boşaltayım aslında. Ben de boşaltayım baba.
Tamam, boşalt baba.
Hadi boşalt bebeğim.
Tamam.
Ay.
Suyumuzu alalım şöyle.
Gel.
Tamam.
Gel.
Ver onu bana, atalım.
Bak balık derdi bir tane. Bir tane derdi.
Gel. Gel bakalım.
Tamam.
Ali Necati onu yemeye başladı. Ama hepsini aynı kedimize vermeyelim. Diğer kedilere de verelim ön tarafta.
Çağıralım.
Biz gideriz şimdi.
Pis, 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 pis.
O tarafa kestik zaten kablarımızı.
Tamam.
Aliş bak nasıl yiyor.
Şunu alalım.
Onları al babası.
Bunu da diğer kediye vereyim mi?
Vereceğiz.
Ee, daha bir sürü kedilere vereceğiz. Bak bir sürü mamamız var orada.
Şunun da birine su koyalım. Değil mi?
Evet babası su da koy.
Kediye vereyim.
Ay yazık, yesinler içsinler Ali Necati.
Al su.
Acıkmışlar.
Su.
Sonra da suya koysam iyi olur.
Tamam. Yeterli, yeterli.
Acıktın mı sen?
Susuna ne koysak?
Ona da mama koyacağız.
Mama koyacağız bak, diğer taraftaki kediye götüreceğiz şimdi, ön taraftaki kedilere.
Suya mı?
Evet hadi gidelim onlara da götürelim.
Maşallah karnını iyi doyur.
Al bu.
Ha, Ali bak yiyorlar, hadi onlara da verelim. Hadi babası küçük bir kaba koy, ona da ver Ali Necati. Gel pis, pis, pis.
Gel yanıma gel hadi sen. Sen yanıma gel.
Bak yiyorlar, o da gelmiş.
Buna koy.
Tamam.
Hadi koy birazını.
Hadi koy bakalım birazını ona.
Elini sürmeden he.
Birazını da diğer kaba da koy anneciğim. Diğer kediye de verelim. Bak bizimki yemiş bitirmiş diye.
Tamam, tamam. Biraz da buna koyalım.
Tamam.
Çünkü suyunu sıkıyorsun sadece.
Heh.
Sık.
Babacığım sıkmamıza gerek yok bir tane.
Kedicik sen bitirmişsin.
Bitirmedi.
Aferin sana. Bak hele hepsini yemiş bile.
Anne bitirmedi. Bitirmedi daha.
Sana da nasip oldu sarı kedi.
Ali sarı kediyi de bulduk verdik.
Yaklaşma bir tanem, korkar bebeğim, yemek yerler.
Korkar korkar annem, bunlar uysal şey, sokak kedisi ya.
Sal değil bebeğim.
Hadi ye kızım. Hadi ye bakalım sen de mamişini.
Hadi ya minnosun.
Aferin sana minnoş.
Hadi.
Başka kedi varsa onları da çağıralım.
Minnoş. Sen ye.
Nasıl yiyorlar Aliş?
Anne su köpüğe bak.
Evet acıkmışlar anneciğim.
Ye.
Yazık.
Ye sen.
Babam bak ne güzel tabak da yaptı onlara. Bırakırız burada babası o iki tabağı da.
Sen ya.
Onları da yerler.
Ana sen de.
Evet arkadaşlar, mahal... Aha, ay şu kediye vereydik, o yemedi.
Gel.
Sen doymuşsun kızım. Baksana hiç yüzüne bakmıyorsun. Doydun değil mi? Ama o da. Aferin. Acıkmışlar bak Ali, o da yedi. Bütün mahalledeki kedilerin hepsini besledi Ali Necati arkadaşlar. Bakın bu da en sonuncusu. Ali bak o senin şeyliği yiyor. Tavukluyu yiyor, gördün mü? Ay canım benim.
Anne.
Efendim.
Tane daha mama kaldı da.
Evet daha çok mamamız var, merak etme. Hepsini verdik kedilere.
Ben sor.
Evet bak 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 acıkmış. Pis, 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 pis. Ali Necati de örümcek adam oldu arkadaşlar. Tırmanıyor gene. Gene tırmanma peşinde. Düşme ha sakın. Sakın düşme bak oradan. Hadi gel. Hadi gelin bakalım inebileceğim. Aferin sana ya. Tamam, biz kedilerimizi besledik. Sularını da verdik. Mamalarını da verdik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım şimdi bakın.
Evet arkadaşlar, Ali Necati'nin kedisi de doydu burada.
Karnını doyurdu, evin önüne yattı.
Evet, bir tanesi burada yattı, bir tanesi orada yatıyor, yedi şimdi.
Yedi.
Arka sokaklardakilere verdik. Ali Necati arkadaşlarımıza o zaman söyleyelim.
Bütün kedileri besledik.
İyiyim mi?
Şimdi arkadaşlar, herkes evinin etrafındaki sokak hayvanlarına lütfen mamalar alsın, su kapları koysun, beslesin onları.
İneceğim. İneceğim. Sen
Olur mu? Değil mi Ali?
sokak aralarını unutmuşsun.
Evet, sokak hayvanlarını unutmayın arkadaşlar.
Anne baba beni bırak bir.
Kışın onlar aç kalıyorlar.
Baba beni bırak. Bak, bak diyor.
Soğukta onlara yemekler verelim.
Evet. Beğenmeyi, like
Baba
Abone olmayı.
atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
baba bak bak. Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Tamam tamam.